يلا خلص.
Bu hafta da Nefes Derneği olarak Gazze'nin Hanyunus bölgesinde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize bin kişilik sıcak yemek ikramımız devam ediyor. Sizlerin emanetleri muhtaç gönüllere ulaştırıldı. Dualar ve teşekkürler sizlere yöneliyor. Bizler mazlumların yanında olmaya gayret ediyoruz. Yeni bir ihtiyaç doğduğunda da orada olacağız inşallah. Destekleriniz bu hizmetlerin devamına vesile oluyor. Rabbimizin izniyle kardeşlerimize nefes olmaya devam edeceğiz. Mazluma, yetime sen de bir nefes ol.
شكرا نفس، شكرا نفس، شكرا نفس.